Sıcak havalarda hızlı ve pratik beslenme arayışı fast food ve hazır gıdalara olan ilgiyi artırıyor. Ancak uzmanlar uyarıyor. Bu alışkanlık uzun vadede sağlığı tehdit ediyor. Diyetisyen Murat Serkan Sinav, yaz döneminde artan hazır gıda tüketimine karşı dengeli ve bilinçli beslenmenin önemine dikkat çekti.
Evet, yaz aylarının geldiği bugünlerde özellikle biliyorsunuz ki günlerimiz oldukça uzadı. Havanın geç kararmasıyla beraber, günlerimizin uzamasıyla beraber erken yapılan akşam yemekleri sonrasında ağırlıklı olarak fast food tüketimi gıdada oldukça arttı. Buna yönelik şu şekilde öneri sağlayabiliriz. Özellikle gün boyu içerisinde olabilecek açlıkları minimumda tutabilmek için ara öğünler bizler için oldukça önemli olacaktır. Özellikle fast food tüketiminin artmasının diğer sebebi de iştah açıklıkları olabiliyor. Kan şekerindeki düşüşler olabiliyor. Önemli olan bunları dengeye sokarak düzenlice ara öğünleri yaparak, öğün saatleri oluşturarak düzenli beslenmeyi yola koymak olacaktır. Ancak şunu belirtmeliyiz ki fast food'u uzun süre tüketen bireylerde vücutlarında aşırı yağlanma, obezite derecesinin oldukça yükselmesi, vücutta halsizlikler, yorgunluklar ve organlarımızdaki yorgunluklar artmaktadır. Bağırsak sistemindeki emilim bozulmaktadır. Mideye ağır ve yük binmektedir. Bunun için mümkün olduğunca fast food içeren yiyeceklerden uzak durmamızda fayda olacaktır. Bunların yerine ne tüketim sağlayabiliriz? Hazır gıda tüketmeyi seviyorsak mümkün olduğunca en hafiflerini tercih etmekte fayda olacaktır. Veya kendimize bir kota koyabiliriz, haftalık bir kere olmak üzere gibi. Yani her gün tüketiyorsak biraz daha miktarını azaltmak bizler açısından çok faydalı olacaktır. Dediğimiz gibi haftada bir gün belirleyerek kendimizi o gün ödül günü olarak nitelendirerek o şekilde fast food tüketimi sağlayabiliriz. Tabii ki tüketmememiz bizler açısından en faydalısı olacaktır. Ancak illa tüketmek istiyorum, seviyorum veya vazgeçemiyorum diyecek olursanız da dediğim gibi haftada bir gün olacak şekilde tüketim sağlayabiliriz. Yanında verilen, örnek veriyorum, fast foodların çoğunda patates kızartması olur. Bunları minimumda tutarak tüketebiliriz. Veya gazlı içecek türevleri olur. Bunları minimumda tüte-, tüketebiliriz. Gazlı içeceklerden ziyade ayran tercihinde bulunabiliriz. Bunun dışında şalgam suyu seviyorsak şalgam suyu olabilir. Ve havaların ısındığı için maden suyu, sade maden sularını biraz daha ön plana çıkarabiliriz. Günlük maksimum iki şişe olacak şekilde tüketim sağlayabiliriz. Ve özellikle bu aylarda su tüketimi oldukça ihmal ediliyor. Su tüketiminin bizler için önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Su bir hayattır. Hayat olduğu takdirde de su tüketiminin devamını gelmek zorundadır. Bunun için muhakkak su tüketimini ihmal etmeyelim. Sabah uyandığımız saatten akşam uyuyana kadar olacak o vakitte gün içine su tüketimimizi bölerek ve yudum yudum olacak şekilde tüketim sağlayarak su tüketimini devam ettirmek bizler açısından en doğrusu olacaktır. Bunun için de e, havaların ısındığı bu günlerde su tüketimi minimumda tutarak, su tüketimini maksimumda tutarak, çay kahve tüketimini de minimumda tutarak devamını sağlayabiliriz. Biliyorsunuz ki çay kahve tüketimi de oldukça fazla. Çayı da kahveyi de biraz daha azaltarak, biliyorsunuz kafein miktarı yüksek olduğu için yaz aylarında rahatsızlık verebilir. Biraz daha azaltarak tüketim sağlayabiliriz.